İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar 14 Ekim ile 20 Ekim arasında iş ilişkisi açıklayan firmalara şöyle hemen bakalım. Büyükten küçüğe doğru arkadaşlar. İlk önce Yeotek var. Yeotek 2.45 milyarlık bir iş ilişkisi açıkladı. İkinci sırada Aras Elektrik var. 1,26 milyar liralık arkadaşlar. Üçüncü sırada Kontrolmatik 602 milyon. Dördüncü sırada Bobet var 550 milyon. Beşinci sırada arkadaşlar hemen şöyle Bobet'ten sonra VBTZ 297 milyon. Arkasından Alves geliyor. Alves 239 milyon. Kuzey Boru'ya baktığımız zaman 233.3 milyon. Sinika'ya baktığımız zaman 70 milyon. Öz Ata Denizli'ye baktığımız zaman 68,5. Kozmo'ya baktığımız zaman 35 milyon. DCTTR'ye baktığımız zaman 30 milyon 500 bin. MIAT'ye baktığımız zaman 28.6 milyon. Harekete baktığımız zaman 24.8 milyon. Bülbüloğlu Vinç Sanayi 17.9 milyon ve Angen'de 11.6 milyonluk bir iş ilişkisi açıkladı arkadaşlar. Hayırlısı olsun inşallah arkadaşlar. Bunlar inşallah karla olumlu bir şekilde yansır, katma değerli işlerdir inşallah diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.